İstanbul Otogarı'nda işte durum bu şekilde.
Oo, hoş geldin gelin kızım.
Ne girmek ne çıkmak neredeyse
Hoş buldum. Nasılsın Merdan dede?
Sağ ol, idare ediyoruz.
imkansız. Edirne, Antalya, Bursa, Diyarbakır seferler doldu, trafik felci oldu.
Buyur geç.
Ara tatilin ilk günü otogar tıklım tıklımdı.
İstanbul'da yaşanan akıl almaz bir olayla haber bültenimize devam ediyoruz sayın seyirciler. Bir mücevher mağazasının alarmının çalması üzerine olay yerine intikal eden polis mağaza duvarını yıkılmış halde buldu.
Ne yaptın?
Ne olsun?
Düşündün mü? Salı akşamı neredeymişsin?
Salı akşamı. Salı akşamı, evet. Hatırladığım kadarıyla yine burada böyle oturuyordum. <laughs> Yaşlılık işte. Her gün aynı şeyi yapınca insan günleri geceleri karıştırıyor. Geçen gün böyle uyuyakalmışım burada. Bir uyandım baktım ki zifiri karanlık olmuş.
Ee, ne yapacağız peki? Yani evde olduğuna dair bir tanığımız da yok.
<laughs> Ama sen merak etme güzel gelinim. Savcı istediği kadar eşelesin. Nasıl olsa altından ben çıkmayacağım yani. Kadir'in ölümüyle şu kadarcık alakam yok. Elbet kim yaptıysa ortaya çıkar. Sen için ferah tut kızım sen.
İyi, hadi bakalım. Ee, Çınar'la hiç konuştun mu bu ara?
Ah Çınar, ah Çınar ah. Vallahi elimde varmıyor konuşmaya hayırsız için. Kabul ediyorum. Ben de zamanında korkup kaçtım. Burnumun dikine gitmeyi marifet sandım. Ama bilemedim, bu tarafta bekleyenin de gönlü çok kırılıyormuş. Onu da anladım yani. Çınar, Çınar, ah Çınar. Yerle yeksan etti hepimiz.
Defne içeride mi?
Ah, içeride içeride. Git gör. Sevinir seni görünce.
Göreyim bakalım.
Kaza yaptığı sürücüyle tartıştı fakat o sırada başka bir aracın çarpmasıyla
Oo, Defne kuş. Ne yapıyorsun bakalım?
Aynı.
Sana yolladığım şarkıyı dinledin mi? Beğendin mi?
İyiymiş.
İyi tabii, iyi seçerim. E sıra sende artık, sen de bana gönder de dinleyeyim ya.
Tamam, gönderirim.
Hmm. Çınar'la konuştun mu hiç?
Dünden beri arıyorum ama açmıyor.
Hmm.
İyidir ama, değil mi?
İyidir tabii ki canım. Hem zaten o sana geri döner, merak etme. Ver bakalım ne dinliyorsun? Oo, ben bu şarkıyı bilmiyorum. Nerede, nerede onların?
Soğuk.
Soğuk.
Buz gibi.
Oo, buz gibi. Şöyle.
Ilık.
Kızım nereye sakladı acaba?
Ilık. Çok sıcak.
Sıcak mı? Tamam, o zaman kütüphanede bir yerde. Ay çok zor bir yere sakladın galiba. Mercan, bulamıyorum. Ay Allah.
Çok sıcak, çok sıcak, çok.
Oho, buldum.
Sıra sende.
Sıra bende.
Gözler kapansın. Bakıyorum. Açmak yok. Tamam mı?
Tamam.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Baba annem oyuncak saklıyor. Bakmak yok.
Ha, öyle mi yapıyor? Ne oynuyorsunuz bakalım siz? Ha?
Sıcak soğuk.
Hmm. Sen hemen bulursun ki.
Bulur bulur. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bulur benim kızım ya.
Göreceğiz.
Bakalım yok.
Ne yaptın?
Sulh cezaya gönderdim ikisini de.
O zaman buradadır.
Ay çok soğuk.
Hmm, burada mı?
İyi, ben bir duş alayım, giyineyim. Çok açım, yiyecek bir şeyler var mı?
Var. Hazır zaten masa.
Çok uzaksınız, çok Mercan Hanım.
Ay donuyorum buz gibi.
Nerede?
Sıcak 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 sıcak. Ay bir yaz esintisi çok sıcak. Ay donuyorum donuyorum. Ay çok sıcak çok sıcak. Çok sıcak bayılacağım sıcaktan.
Nerede?
<laughs> Çok çok sıcak çok.
Nerede ya? Buldum.
<laughs> Gel bakalım. Aferin aferin benim. Kızıma. Aferin ya.
Okulda da doğum günü kutlama ayına beni de yazdı öğretmen.
Aa şahane harikaymış. Anne babalar geliyor mu peki?
Sadece doğum gününe olanlar.
Ben.
Ben. Yani biz de geliyoruz.
Evde de kutlayacağız değil mi?
Tabii ki.
Davetiye yapacağım.
Aşkım doydu mu peki?
Çok.
Çok mu?
Mercan.
Neyse biraz yemiş bir şey olmaz. Bundan sonra sevgili kocacığım, kavga etsek de tartışsak da birbirimizi boğazlamak istesek de aynı yatakta yatmak zorundayız. Çünkü kızım bana bugün küs müsünüz diye sordu.
Ciddi olamazsın.
Anne babalar küsken ayrı mı yatar dedi.
Vay be. Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor ha.
Anasına çekmiş. Hı. Bu İclal Savcı. Bizi bugün yanına çağırdı görüntü için. Yani gelir gelmez dedene dolayısıyla sana, bana ve Yekta'ya takması normal mi?
Dosya neyi gerektiriyorsa onu yapıyordur bence. Kaldı ki delil niteliğinde görüntüyü silmişsiniz. Sebepsizleşmesi bence bu yüzden.
Biz bir şey silmedik.
Öyle olsun bakalım.
Ben bu savcımızı bir araştırayım diyorum. Madem bu kadar yakın temas çalışacağız. Yani geçmişinde ne varmış, nereden gelmiş, neler yapmış.
Geliyorum. Bakayım.
Kaç bakalım. Kaç. Of, çok kurumuş bu ya. Neyse. Hallederiz.
Ve Aslı bütün arkadaşlarını alıp pikniğe gitmişler. İp atlamış, saklambaç oynamışlar. Mutlu kahkahaları bütün parkı doldurmuş. Ha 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 ha.
Biz de gidelim pikniğe.
Gideriz tabii, tabii ki gideriz prenses.
Anneannem börek yapsın, annem de kek.
Oo, mis gibi koktu burası, mis gibi koktu. Hadi bakalım prenses, bizim için yatma vakti. Bak bakalım, hop. Oh.
Ben de.
Hmm, öp bakalım. Oh be. Hadi yatağa. Yat bakalım. Dur. Şunu bırakalım. Hı, koy kafayı. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Oh.
Oh, tertemiz olmuş. Hiç kir kalmamış vallahi.
Söyle kardeşim.
Abi Mustafa İzmit'e kadar gayet sakin bir yolculuk yapmış. Yanı boş. Fakat Pendik durağına geldiğinde yanına birisi oturuyor. Kapşonlu. Biz önce erkek sandık ama meğer kızmış. Yaşı da çok genç. yirmi beşinde var ya da yok.
Kimliğini tespit edebildik mi?
Maalesef öğrenemedik savcım. Bileti aldığı isim, kimlik numarası hayatta olmayan birisine ait. Öğrenemedik maalesef.
Peki yanına oturunca sohbet etmişler mi?
Yok, onu göremiyoruz savcım.
Anladım.
Ha bu arada savcım, Anıl toksikoloji raporunu getirdi. Çocuk zehirlenmiş. Midesinde kek kırıntıları bulmuşlar. Keke de zehir bulaşmış. E biz de biliyorsun o bulduğumuz poşette kek kırıntıları vardı. Onlarda da yine zehir atıklarına rastladık. Belli ki zehirlenmiş yani.
Muhtemel kız keki ikram etti. Mustafa da yedi.
Aynen öyle.
Bir tek şu Mustafa'nın adını nasıl buldular onu bağlayamıyorum.
Savcım sen bu Mustafa'nın ismini dosyaya koydun mu?
Koydum adliyedeki dosyada.
Peki dönüp kontrol ettin mi?
Kapı kilitli, kimse giremez ki.
Abi sen yine de bir bak. Ne olur ne olmaz bir kontrolünü etsen.
Daha ne kadar temizlemeye devam edeceksin?
Sakinleşinceye kadar galiba.
Hmm. Bir de şunu mu denesen?
İşe yarar.
Bilmem ki.
Daha önce işe yaramıştı ama. Ya sen biraz ben seni seveyim. Ya bakalım. Taşınalım ister misin? Senin istediğin bir semte, senin istediğin bir eve.
Konuştuğumuz şeyler düşünülmüş bakıyorum.
Düşünüldü, bazıları hala canımı yakmaya devam ediyor.
Haklılık payım olduğu için olabilir mi?
Muhtemel. İçimde arıyorum. Nerede ne zaman bu kadar katı, ciddi, kontrolcü oldum. Anneme, babama, çocukluğuma kadar gidiyor o yol.
Aramaya başladıysan bulman da yakındır o zaman, merak etme.
Biraz acılı olacak ama galiba.
Olsun. Yani hayatta ne kolay ki zaten. Eğer canın acırsa öperim geçer.
Ne yaparsın geçer.
Böyle.
Nasıl?